Ne varmış 38'de?
Çalışıyor yazık.
Yazık.
Yazık. Ne iş yapıyor?
Birilerinin çalışması lazım ama.
Evet. <laughs>
Tabii canım, herkes erkek arkadaş senin gibi askıda maaş.
İşte biz de evleniriz belki 7 yıl olmadan.
Ne yapıyorsun?
7 yıl olmadan evleniriz belki.
Sen geçirmeye başladın yavaş yavaş heyecanı. Cem önce hamile hanımefendiden başlayalım hadi. Aynen tatlısın. Kaç yıllık ilişkin?
1,5 sene.
1,5 sene. Nerede tanıştınız?
Utanıyorum. Instagram'da.
E ne var canım?
Ne var canım?
Ay çok aptalca bir tanışmaydı ama.
Öyle bir utanabildin ki.
Aman diyeyim.
Ateş mi attı?
Sayılır. Limon emojisi attı bana. Limon emojisi.
Ya! Oğlum tutmuyor diyenler ne oldu lan? Evlenmişler, evlenmişler limonla. <laughs> Çok iyidir bak.
1,5 sene.
1,5 sene. Nerede tanıştınız?
Utanıyorum. Instagram'da.
E ne var canım?
Ne var canım?
Ay çok aptalca bir tanışmaydı ama.
Öyle bir utanabildin ki.
Ateş mi attı?
Sayılır. Limon emojisi attı bana.
Ne yaptı?
Limon emojisi. Twitch yayıncısı böyle bir taktik var falan deneyin demiş. O da sağ olsun benim üstümde denedi.
İşe yarıyor mu limon?
Tuttu. Tuttu. İlk önce cevap vermedim. Sonra işte bana şey yazdı.
Ama dayanamadım limon çünkü yani.
<laughs> Sonra
Bir anlamı yok yani. Bunu atıyor muhabbet açılsın diye.
evet, o tanışmak olsun hani bu şekilde öğrenmiş.
Her şey atabilir yani. Patlıcan da atabilir.
Evet evet.
Bütün sebzeleri
Olmaz limon.
O limon denemek istemiş nedense.
atabilir. Gerçi o yanlış anlaşılabilir. <laughs> Sonra ne yaptınız? Sonra ne yaptınız?
Sonra konuştuk ettik. İlk görüşmede aşık oldum. Yani böyle çok güzel kahve içiyor ya.
Ay canım benim.
Çok güzel konuşuyor falan.
Ya. Ya limonun gücü. Biz boşa konuşmuyoruz oğlum.
O kadar boş konuştum ki yani yok amcamları sevmiyorum da ben falan demeye başladım. Ya çok çok heyecanlandım.
Ha, sen heyecandan boş yapmaya başladın.
Bu bir şey söyleyeceğim. Konuşanlar konsepti değil mi bu?
Abi bu talk show konsepti.